Arkadaşlar bugün FIFA oynayacağız. Ee, bir maç aratalım. Nasıl olmadı? Niye olmadı? Yine aratalım. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Ha, rakip bulundu. Tamam. Ee, bu rakip kim? Hadi. Ha, başladı. İndiriliyor. Ee, Real Madrid atak yüz beş, orta saha yüz üç, defansı bu adamın kötü. doksan dokuz. Ben yenerim ya. Benim yüz on bir atak, yüz on orta saha ve yüz on defans. Ev sahibiyim bir de. Ee, bu adamı yenmek biraz kolay olacak gibi geldi. <coughs> Kolay olacak gibi geldi. Bakalım ne oluyor. E, bu indirme de bir saat olmadı ha. yüzde yüz oldu, hala olmuyor. Hadi. Ya hadi ha. Tamam, bekleyelim biraz daha. Oho, videonun hepsi böyle mi sürecek ya? Hadi. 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 Bekleniyor, bekleniyor, bekleniyor. E hadi.
Welcome along to an evening that was made for football. The pitch is in great order too.
E sonunda.
My name's Guy Mowbray.
Ya Rabbi şükür sonunda.
I'm joined by Sue Smith in the commentary position, and every reason to believe we're in for an entertaining match here.
Benim kadrom zaten böyle. Herkes biliyor. Oyarzabal yüz on iki falan filan.
It's Besiktas, and they take on Real Madrid.
Kimler var? Kaleci Oliver K.
Well, thanks, Guy. I can't wait for this one today.
O zaman R dokuz olma zamanı geldi.
The atmosphere is buzzing, and I'm hoping the football lives up to it.
Başla A internet. Yok gitmemiş. Hadi başlayalım. Berardi, Oyarzabal, Oyarzabal, çalım ata, Oyarzabal, hadi. Oha, bacağını kırsaydın adamın.
Real Madrid have it back now.
O omuz neydi?
Well, a bit of a clumsy challenge, and the ref blows for a free kick.
Oha, yani bu böyle başlayacaksa bu elli tane fol yapar. Bu ne? Carlos var. Barkley, Barkley. Hadi be.
Oyarzabal
Oyarzabal, Oyarzabal, hadi hadi.
to take the lead.
Çalımı da attım. Hadi, hadi.
And we haven't had to wait long for the opening goal.
Oliver Kahn'ın başına R dokuz olacağız lan.
It's one nil.
Bugün R dokuz modumu açacağım. Ronaldo Nazario'yum lan ben.
Well, here we can see it again, and this is what he's capable of given the time and space.
Oyarzabal. Dakika bir gol bir.
You've got to question the defending.
Çok güzeldi lan.
Could they have got a tackle in earlier?
Tamam, iyi bir goldü. İyiydi.
It's a wonderful solo effort, though.
O golü yapmayacaktım bu arada kardeş. Thomas kardeş yapmayacaktım.
So it's one nil as the ball gets rolling again.
Ee, hadi. O, oha. Oha. Kontra atağa çıktı. Tutun lan. Çelme. Oğlum sen kaç yıl Juventus'ta oynadın hatırlamıyorum da sen çok oynadın.
Mikel Oyarzabal. Mikel Oyarzabal.
Hadi. Oyarzabal, Oyarzabal. Hadi atarsın çalımı.
Can he finish?
Hadi, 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 hadi.
And there's his second of the match, leading the way for the team.
Vurdu, gol oldu. R dokuz olacağım dedim ben bugün. Ronaldo, Nazario.
Well, if we This again, you can see he's under all sorts of pressure, but still manages to keep his cool and he finishes it off well.
Hadi hadi. Bu çok uzun sürecek gibi ya. Devam. Ee, Thomas gidiyor.
Raul Jimenez.
Casares aldı. Aljaber.
Mikel Oyarzabal.
Casares. Oyarzabal, Oyarzabal. Iniesta. Lan oğlum seksen sekizlik bir defans beni nasıl tutabiliyor?
Good work from Real Madrid to win the ball back. Jimenez.
yüz on ikilik bir oyuncuyu. Onda hata var lan.
Need to get tighter here. Well, any chance has gone for now.
Chiellini, Chiellini oğlum tutsana. Gol atar falan. Tut. Hay oyun.
Zaccagni.
Benim şansım ah sonunda geldi.
There's a sense of real urgency to this attack.
Zaganci. Lan bunun ismi nasıl okunuyor lan?
Just needs the composure now. Oh, terrific. What a scoreline this is for them.
Yine şey. Ooo! otuz üçüncü dakika gol. yüz on bir.
Well, if we watch this again, it's all about the run.
Arkadaşlar bu arada benim defansımı ve orta sahamı güçlendirmem gerekiyor.
You've got to question the defending, but I don't want to take anything away from his superb individual goal.
Çünkü böyle olmaz yani. Çok güçsüz gibi geliyor artık bana. Ee, Roberto Carlos'u alsam acaba yarar mı diye düşünüyorum bugünlerde.
Sami Al-Jaber.
Ee, sezon bitsin bir benim e, lig puanım gelsin öyle Aljaber, Aljaber, Aljaber.
Looking for the angle. Oh, that's not properly away. And he can't prevent the follow-up.
Zaganci.
No wonder he's furious.
Gol, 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 gol.
And he's got every right to ask questions of the defence.
Biz Ronaldo Nazario Dünya Kupası.
Where on earth were they?
Aynen ya.
As the replay shows, the goalkeeper does everything he can here to try and save this.
Bu video herhalde biraz uzun sürecek gibi geldi bana.
He's a little bit unfortunate, to be honest, that the ball drops to an opponent and they score.
Oğlum bu durumdayken gol atmak harbi zor iş ha. Hani oyun falan deme de yani gerçekten böyle bir gol atamazsın yani.
Maybe you could question the defenders.
Bir saniyede önünü dön.
Could they have helped him out a little bit?
Oliver Kahn gibi çok iyi bir kaleci tarihin yerinden gel gol at. Nasıl bir şey ya? İlk yarı bitmek üzere, hakem bir dakika uzatma verdi.
Al-Jaber. Oyarzabal.
Aljaber gidiyor. Aljaber, Oyarzabal, Oyarzabal hayır.
Barkley.
Abi bizde hala, bizde hala. Belki vurursun.
Having a try.
Vurursun. Ay. Vurursun şimdi vurursun.
And that'll do it. The end of the first forty-five minutes here.
Vurdum. Ah, ilk yarı bitti. dört sıfır. Devre arası. Hadi biraz hızlı olun. Ee,
Real Madrid have a lot to do in this second half, and much of it needs to be better than they've shown so far.
başladı. Onlar da başladı. Ev sahibi bizlik onda başladı. On kontra atağa çıktılar. Tutuyor. Tut. Lan Chiellini tutsana. Chiellini ne yapıyor? Ne yapıyor? Abi sen Juventus'ta kaptandın. Ne yapıyorsun?
Read the pass well and cuts it out.
Ay yine. Ha. Oyarzabal. Oha. Ne yapıyor? Hadi hadi.
Quinten Timber.
Hadi.
Beckham.
Hadi. Oğlum geliyor. Geliyor, tut tut. Tut tut.
Domenico Berardi.
Oy. Zagaci. Berardi.
Making good progress here.
Oyarzabal.
He's in here.
Oyarzabal çıktı. Oyarzabal çıktı.
And there's still some interest here.
Alessandro Nesta onun arkasında. Oyarzabal.
And away, they've got it clear.
Oyarzabal şut çekti, kurtardık. Olurka.
Top onlarda.
Zapata.
Almaya çalışıyor. Alamadı. Kontra atar mı çıkıyor? Tut tut. Ha, çıkmadı.
Nemanja Gudelj.
Tut. Vallahi çıktı. Oha. Güzel. Tuttu. Son anda. Son anda defans.
Well read to gain possession.
Oyarzabal. Çok kısasın ya. Çok kısa. Biraz daha uzun olsaydın.
Moving forward under no real pressure.
Tutamadı. Oha. Geliyor. Guerrero yüz on birsin, tutsana. Tuttu Allah'tan ya.
That's a pretty poor error, to be honest. Didn't have to do that.
Zagani. Zagaç. Ben bunun adını okuyamam. Ay taç oldu ya.
David Beckham. Timber.
Çalım atalım derken taç oldu.
Zapata.
Hazımsızlık atayım en iyisi. Oha.
Zapata. Great chance here.
Oha internet gitti. Tut tut. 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 Ya ne yapıyorsun Müjdeş? Chiellini. Nasıl son anda Chiellini? Oğlum, Chiellini ne yapıyor?
Mattia Zaccagni. Switched on and ready to intercept there.
Ne yapıyorsun ya?
Real opportunity.
Bu arada size söyleme, Aa, söyleyemem şu an. Ee, oğlum tut tut. Ha, size söylemeyi unuttum. Abone olup kanala like atmayı unutmayın.
Good run now.
Daha güzel videoların devamı gelecek.
And now the opportunity.
Bugün bir tane daha video atacağım.
Must be. And he's read that well to snuff out the danger.
Ee, oyunun adını vermek istemiyorum çünkü reklam değil. Şut vurdu. Hadi gol gol gol. Hadi Oyarzabal. Niye gidiyor? Öf ya. Bu arada bugün bir video daha atacağım.
Tom Cairney. Domenico Berardi.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara da kalp atmayı unutmayınız. Oyarzabal, Alessandro Nesta'yı geç.
One more to the total, and there's no sign of them stopping there.
Nesta. Yere düşürdü mü? O plase son Lamine Yamal gibi vurdu Berardi. Lamine Yamal.
Well, here's the replay, and what a run this is.
Oğlum tip spiker oldum lan sanki.
They just couldn't get anywhere near him, and then he manages to keep his cool at the end and finishes it off well.
Tip spiker. Küfür atmadım. Ben söylemeyeyim en iyisi. Oha çok iyi lan.
And that's the final.